Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Alper Esen. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Yani oyunumuza seriden giriş yapalım. Oyunumuza yeni mod geliyor. O yüzden size böyle bir video çekeceğim. Yeni mod gelmeden size şöyle bir video çekeyim dedim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen Erangel'i başlatalım. Bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle başlayalım seriden. Tamam, güzel. Erangel'e başlıyoruz hemen. Seriden biraz şey de yok. Yani biraz atacağımızı da yapıyoruz. İnşallah bu video sevilir ve devamı gelir. Yeni modda da video çekeceğim. Yani bu mod, yani hiç video çekmedim neredeyse. Sadece bu arada daha demin neden böyle sesiniz, sesim kısık geliyor falan diye diyecek olursanız, daha demin bir hassasiyet videosu attım. Böyle düzenlemek iki buçuk, iki buçuk saatimi aldı. Hani böyle yazı falan yazmadım. Sesimi de paylaşmadım. Yani öylesine bir hassasiyet videosu çektim diyebiliriz. Öylesine bayağıdır video atmıyordum. Böyle ben de hassasiyetleri dedim. Bunları Ben de böyle hassasiyet videosu çekeyim dedim. Ve sesimi de paylaşmadım. Sadece bir ekran parlaklığı falan, mavi, mavi ton falan onları ayarladım ama çok zor oldu yani bir buçuk saatimi falan aldı. Şimdi size yeni video çekiyorum, yani bunu ayarlamam büyük ihtimalle bir saat falan sürecek. Orada sesim falan yok. Sese hiç uğraşmadım. Vuruş falan yaptım. Onlar işte. Nasıl vurulacağını gösterdim. Hassasiyetini kaça alırsan ne kadar iyi vurursun diye vesaire vesaire diye onları yaptım. Onları yaptım, o yüzden öyle yoruldum işte. Direkt hospital atladım. Neden hospital atladım? Çünkü bayağı bir adam girdi burada. Buraya da geldi. Yani buraya gelmesi şaşırtıcı. Ha? Benim vurduğum nerede? Hiçbir fikrim yok. Ha, gördüm. Tamam, o kendi başına olsun. Orada onunla hiç uğraşamam. Karşı yerlerde adam vardı. Şurada önümde.
Uf, zor öldürdüm, botmuş ya. Bunun mermisi yok ya. Vallahi kulaklığımın da şarjı bitti. Ben de adam geldi. Okey. Allah mesela. Bot ya. Mermim çok kısa olduğu için pek vuramıyorum. Bundan dolayı kusura bakmayın. Mermisi yani öyle böyle kısa değil. beş saniyede bitiyor. Kırmızı alıyoruz. Zaten paramızı şey yapacaktık. Böyle. Ölmüşken çok canımız gitsin. Şey yapmıyor. Daha iyi oldu. Ve gereksiz mermileri atalım. Aha. Şimdi arkadaşlar size pilotluğumu konuşturacağım. Çok da pilot, iyi pilot olmasam da yani uçacağız bir şekilde, yapacak bir şey yok. Şurada bir adam, şurada orada diyorum. Şurada bir adam vardı. O nerede olduğunu hiçbir fikrim yok. Bunu biraz sıkmıştım. Nereye gittiğini bilmiyorum. Şu an arkadaşlarımın yanına mı gitsem diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, biz sayın pilotumuz Mehmet Alper Esen konuşuyor. Şu an uçuş modundayız ve uçuyoruz. Ve şu an uçtuk. Yani uz-, çok uzun yolculuğumuz var. Çok uzun, çok.
Lan ben niye ben alçalmaya çalışıyorum ya? Bu nasıl bir şey? Al. Bak. Ben şu an alçalıyorum mu? Evet, ben şu an tam ortalama mı? Abi Sukula girelim. Vazgeçtim. Şurada bir TikTok'ta parti yaşamayalım mı? Gençler. Bir yaşayalım mı? Hani kanlı ay şeyinde hiç video atmadım yani. Hiç video, yani bir tane bile kaydım yok yani, hassasiyetim falan yok. Kuşlar falan yok. Hiç. Hiç video atmadım. Yani ama atacağım, benim benzinim azalıyor bu arada. Basmamam lazım. Bilmiyorum. Ee, ne yapacağız? B planı. Tamam, gidiyoruz. seksen beşle gidiyoruz, güzel. Ben şu an hiçbir sağ sol yapamıyorum. Bakın ekranda görüyorsunuz. Şeye bakın, bakın. Hiçbir şey yapamıyorum ben. Yıldızımız seksen. Aha, tam da araba var. Bak, aşağılamak istediğinde aşağılıyor. Yukarıya gitmek istediğinde yukarı. Evet. Tamam. Çok. Hemen araçtayız. Keşke şöyle bir şey olsa yani. O aracın yokusunu o araca atmak. Çok olur. Sıfırla geldi. Bakalım. Selamun aleyküm. Oo, kastı. Efendim. Hayırlı işler. Selamun aleyküm. Ben bunlara dalarım. Merhabalar. İsmini alırsan hesabında on beş milyon takipçi var. Alalım şunları. Alalım, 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 alalım. Benim ilk önce nerede adam var diye onu tespit etmem lazım. Eğer tespit etmezsem adam sıkar, ben nereden sıktığını bile bir şey yapmadan öler. Öyle. Bu adam bayağı bir pro yalnız galiba. Baksana çünkü Skull'da falan da sandıklar var. Merhaba. Kimse var mı? Var.
Tamam. Lan adam. Bak dedim, bu yüzden dedim. Aha öldük. Hadi. Adam. Adam güçlü.
Bak ayarladım. Bu kadar hiçbir geldiği oluyor herhalde.
Ne?
Ne kaldı galiba?
Ne?
Acelesi yok ya. Geldikten sonra
Kalmamış da. Ben sizde olan kalmadı. Böyle yatmamızı tercih edin.
Ne oldu yani? Ben de geldiğinde de ama böyle ben gördüm.
Ne tamam mı?
Sanki şey demedim. Ay oğlum, sana oğlum.
Vay sesler annemler geldi ya.
Ama sen değil, nerede?
Yok.
Gitti mutfağa bir şeyler yapıyor mutfakta.
Hı.
Ay çok özledim seni, çok özledim, çok özledim seni. Çok özledim seni annem. Annem seni çok özledim, çok özledim seni, çok özledim. Sen beni özlemedin mi?
Evet.
Arda bir sürü şeyler, şeyler vardı. Matematikten şeylerin onlar da mı bitti?
Ne var dedi, hepsini bitirdik.
Fotokopiler vardı matematikten.
Evet.
O da bitti. Bir İngilizcen kaldı o bunlar da.
Aha adam geldi arkadaşlar.
Ay bak vallahi
Vallahi adam geldi. Geliyor. Evet. Evet. Biliyordum. Biliyordum böyle olacağını. Neyse yine ikinci olduk. Ve yirmi beş artı aldık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Yani bugün iki tane video çekmeyeceğim. Şu an saat yirmi iki otuz beş. Annem bay bay. Ben babaannemlerdeyim. O yüzden yani hepinize bu video, eğer siz mutluysanız bu video en azından sizi birazcık neşelendirmiş olmuştur. Ben hassasiyet videosu çektim. Bunu da izlemeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.